Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz beyler. Bugün gördüğünüz gibi ne tanıtıyoruz Umut Bey?
Mitsubishi Lancer. Hadi bakayım.
Aa, bugün çok enerjik gördüm sizi. Yalnız şu arabaya bakar mısın ya? Yanımda da Arda ile Umut var beyler. Arda'nın arabası of fara bakar mısın? Oğlum çok iyi yalnız lan. Bak.
Selam.
Beyaz da çok yakışıyor, siyah da yakışıyor abi. Jantlara bakar mısın?
Araca her şey yakışıyor oğlum.
Jantlara bakar mısın? Basık abi.
Şu an piyasada yok diye biliyorum bu araba. Hiç görmüyorum.
Abi araba fena bir şey ya.
Var var.
Var mı?
Var.
Bu arabayla bir yarışımız yok mu ya?
Yarış.
Ya fi- şey
Abi bir dakika. Arabanın içi de güzel ha. Aa, bir FP'miz yok mu ya?
Bakalım FF'ye.
Oo.
yok be.
Oo yalnız
K- klasik bu şey araçları.
O da
Ben beğenmedim hiç.
klasik yarış araçları bunlar ya.
Yani yarış arabasına benzemiyor.
Bilmiyorum ya.
Yarış arabası değil zaten bu.
Da ben jantları falan iyi yaptım ha ben.
Yarış arabası değil mi?
Bu değil kanka Mitsubishi bu. Senin dediğin Subaru değil mi?
Oğlum
Beyler bana göre siyah veya beyaz mı derseniz
sence bir dakika bir dakika. Yarış arabası olmayan bir araçta niye içinde böyle koruma olsun ki?
Ne koruma.
yani oğlum yarış arabası ya.
Yarış arabası Arda bu.
Şöyle bir turlayalım. Umut götür bizi hani bu yolları sen biliyorsun.
Nereye gidelim? Tamam gezelim abi rastgele. Ne olacak?
Ulan arkamdan geliyorsunuz sandım ben basıyorum ya.
Gezelim abi.
Bir dakika şurası neresi? Şurayı çok merak ettim. Bir dakika.
Giriyorum abi buraya.
Spor salonu mu abi burası?
Açılacak mı? Aha açıldı. Gir bakayım. Beyler bu arada Hunter Gaming'deyiz.
Neresi abi burası? Çok merak ettim.
Banka abi burası.
Otop otopark kanka burası böyle.
Banka değil abi burası.
Hayır abi bir yere gidiliyor.
O ne lan?
Oğlum spor salonu lan burası.
Spor salonu burası.
You need a psychiatrist.
Buradan da giriş var.
Yo restoran.
Buradan.
Oğlum bu ne lan?
Hayır hayır bak spor salonu kanka gel bir.
Spor salonu değil.
Spor salonu bak birazdan havuzu mavuzu görünce di- göreceksiniz abi.
Spor salonu değil.
Hop ne oluyor lan?
Abi siz çıkın benim girdiğim yere girin. Arkada da bir giriş var.
Abi şu kapıdan geçiliyor mu geçiliyor. Oğlum nereye çıkıyorum ben?
Bu ne oğlum?
Ha böyle gidiyor da bunun bir Umut öyle gidiyor da kanka hiç gitme boşuna çünkü çatıya çıkacak muhtemelen. Burada bir ara spor salonu var. Dur orayı bulacağım ben ya.
Hangi kapıya girin?
Oğlum ilk defa gördüm lan.
Arkadaşlar Hunter Gaming'deyiz ve Hunter Gaming gerçekten güzel server. Size tavsiye ediyoruz. Ekip ya ekipçe tavsiye ediyoruz. Beyler bakın spor salonu bak.
Nerede?
Nerede abi? Bak burada yüzme gibi bir yer olması lazım. Aynen bak gel.
Aha.
Gördün mü abi? Burası spor salonu abi.
<laughs> Yüzme yerine bak.
Otel
Dalga var ama. Havuzda dalga oluyor.
Abi baksana. Yalnız güzel düşünmüşler ha.
Aman tanrım.
Yani roleplay
Beyler uçuyorum. Buna balıklama deniyor. Hop. Balıklama değil, göbekleme olmuyor.
hop gömdüm abi. Baksana suyun altına. Neyse başka yerlere bakalım abi odalara.
Arkada tamirci var.
Kaan abi nasıl yüzüyorum? Kaan abi, Kaan abi nasıl yüzüyorum? Kaan abi.
Bakayım. Oğlum çıkamıyorum lan sudan ha çıktım.
Merdivenden çık merdivenden.
Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Burada çok Bur
Oo spor salonu.
Aa Kaan spor salonu.
Nerede lan? Aa bak gördün mü abi?
Buradayız kanka.
Oğlum çok iyi lan.
Pıs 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 pıs.
Yalnız arkadaşlar burada çok iyi rol döner he. Umut.
Vallahi burada yeni bir roleplay döner abi.
Aynen aynen.
Ya yok mu peki burada bir roleplay'imiz arkadaşlar önümüzdeki videolar.
Var var.
Burada roleplay çekmemizi istiyorsanız bize destek verin beyler. Like atın.
Aklıma Recep İvedik geldi burası ya.
Like atın, yorum atın. Hunter Gaming'deyiz. Ee, dediğim gibi size gelip burada oynayabilirsiniz. Ee, bu arada bu arada şey diyeceğim.
Hadi gel çıkalım.
Bir dış kapıya gelin abi. Nereye çıkıyor bu?
O kapıya.
Dem dem dem
Ha bak burası farklı. Otoparka inelim ha bak. Burada n- bak burada şu roleplay güzel olur.
Otoparka indim ben abi. Aracımızın yanına gidiyorum.
Bir ekip böyle otoparktan gelecek, bir ekip şu kapıdan.
Abi <laughs> bir çıkamadım ya.
Beyler gelin gelin. Arkada bunların yeri var. Bak araba yeri var arkada gelin.
Göster abi sen bir.
Gel. Arabayla gir ama. Dur ilk gireyim ben bir. İç içe girmeyelim. Al.
Çekildin mi?
Ha, gelin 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 tamam gel.
Oğlum çok iyi düşünmüşler lan.
Gel Kaan.
Oo yalnız var ya.
Oğlum çok güzel yapmışlar yalnız ha.
Çok güzel yapmışlar abi.
Abi Kaan buraya dizi için kullanırız bu arada.
Bu arada beyler önümüzdeki dizi için şu an Umut az da olsa bir şey verdi size. Umut ö- neyse onu dışarıda konuşuruz.
Evet. Abi ben spoiler'ı veriyorum ya. Ben spoiler'ı veriyorum ya.
Dışarıda dışarıda konuşuruz dışarıda.
Verme ya.
Dışarıda bu.
Neyse abi.
Araba sürerken konuşuruz.
Tutamıyorum kendimi artık biliyor musunuz mu?
Burayı kullanacağız ama değil mi?
Kullanacağız. Böyle bir yerde kesinlikle kullanacağız.
Ben çıkıyorum abi.
Çık abi.
Çıktım abi. Dışarı çıkalım.
Abi.
Şöyle yolda giderken Umut bize anlatsın abi.
Tamam.
Büyük bir dizi, büyük bir proje. Nasıl olacak?
Arkadaşlar bakın. Bir efsaneden bahsediyorum şu an. Fast and Furious. Evet, hızlı ve öfkeli tarzında. Hatta hızlı ve öfkeli tadında. Cidden yani çok güzel bir yarış dizisi geliyor. İçinde eee, her zamanki gibi eee komedi de olacak. Yani o başlarda gördüğünüz kısa filmlerimiz var ya ufak roleplay'ler. Onlarda nasıl gülüyorsanız dizide de o kadar fazla güleceksiniz. Aksiyon sahneleri de olacak, yarış sahneleri de olacak. Evet böyle tekerimi patlatan Kaanlar da olacak.
Oğlum ben patlatmadım mı?
Arda mı patlattı?
Evet.
Hayır.
Ardalar da olacak. Hayır derken o ses tonundan anlaşıldı ya Arda. Tanıyoruz artık.
Bak bak nasıl patlatıyor ya. Oğlum yapma şunu da.
Tamam tamam. Lan.
Tamam çek sağ abi. Çek sağ hemen. Çek sağ.
Tamam tamam dur dur tamam tamam şaka yaptım.
Çek abi sağa.
Çek sağ. Çek tekerini patlatıyoruz abi.
Bak vuracak arabaya bak.
Arda'nın tekerini patlat. <laughs> Aa öldürdü beni.
Hayvan ol hayvan. Arkadaşlar bakın. Cidden bu diziye aşırı fazla emek verecek.
Neyse beyler ciddi olalım.
Bak aşırı fazla emek verilecek.
Evet.
Bu yüzden bu diziyi yüklediğimiz zaman sizden cidden hem izlenme olarak hem de like, yorum açısından bir patlama bekliyoruz. Bakın o patlama gelmezse cidden hayal kırıklığına uğrarız. O arabanın yol tutuşu çok iyi bu arada. Cidden arabanın yol tutuşu çok iyi.
Oğlum bak drift a- bu arada dizdeki araba bu araba benim ha. Dizide.
Tamam abi. Biz buraya gelmesek mi Kaan?
Abi şu dö- dönüşleri falan abi direkt direkt dön dön dön.
24 saat açıkmış da burası.
Direkt dön.
Dön bas abi.
Bu arada şey diyeceğim beyler. Umut şöyle değişik yollara götür de. Dizide rol almak isteyen arkadaşlar yaş önemli değil. Mikrofonu iyi olan aşağıdaki dis- Discord adresimize gelsin bak.
Arkadaşlar.
Yaş önemli değil. Mikrofonu iyi olan.
Bunu hemen açıklık getiriyorum.
Evet.
Utanmanıza gerek yok çünkü biz de aynı yaşlardan geçtik. Tamam mı? O yüzden çekinmenize gerek yok. Ayrıca hani bu bir dizi olacağı için e, kalın sese de yani büyük insana da küçük insana da her türlü insana ihtiyacımız oluyor. O yüzden şey yapmayın abi. Hani konuşmasam bile mikrofonun yok diyelim konuşmasam bile bize yardımcı olursun çekim esnasında. Çünkü çok cidden kalabalık bir ekip gerekiyor. Yani bizim o The Walking Dead hani çekmiştik ya öylesine bir video.
Evet.
Onda bile neredeyse arkadaşlar 20 kişi vardı. C- Abartmıyorum. Abartmıyorum. Yaklaşık onun hani evet yani bu mesela biz bu çektiğimiz bu e, araba tanıtımından sonra gelecek olan e, video roleplay. O mesela o videoya çekebilmek için başta neredeyse 2 saat harcadık.
Bak burayı da kullanabiliriz ha Umut.
Çünkü e, arkadaşlar mesela izleyicilerden geliyorlar böyle şey diyorlar. Abi ben de videoda çıkabilir miyim falan. Hani mesela bizim bunun için böyle etkinliklerimiz var. Diyoruz ki biz videoya ilk like ve yorumu atarsan senin videoyu konuk alacağız.
Aynen şu arabadan vursanıza.
Bunları yapmanız lazım. Eğer biz sizi yani şey yapmazsak biz böyle siz direkt böyle gördüğümüz gibi aa bu izleyicimiz bunu gelelim şey yapalım e, videoyu konuk alalım dersek bu defa yorum atanlara haksızlık olur.
Tamam aldım. Say aynen.
Kaan yukarı gel, Kaan yukarı gel. Çıktınız mı lan?
Evet.
Çıktı çıktık gel.
Beyler bu arada şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi Umut'un dediği gibi yani rol almak isteyen e, dizide gelebilir. E, hızlı Aynen Discord adresimiz aşağıda Discord adresimize gelin 724 destek ekibimiz var.
Discord'a gelin abi. Discord'a gelin.
Moderatörümüz var. Artı Umut ben olmasam bile ben çünkü video editlemekle geçiyor bütün günüm. Günde iki video çıktık biliyorsunuz.
Aa Kaan sana şunu gösterecektim. Dur gel.
Geliyorum abi. Şuradan mı çıkıyoruz? Günde iki video atıyorum beyler.
Gel gel.
E, iki video, üç video editliyorum. O yüzden ben Discord'a fazla ilgilenemiyorum ama Umut full Discord'da.
Kaan sende Z var mı?
Z yok kanka bende.
Şunu yaz istersen yazayım ben.
Kaan slash
Ne yazıyorum abi sen?
Söyle Arda.
Bind B I N D
B I N D
Boşluk.
boşluk Z boşluk S P.
Z S P
Aynen.
Evet.
Z'ye bas abi. Bir kere daha bas.
Bas
Heh. Gel şimdi buraya.
Abi siz var ya bu oyunun bug'ını bulmuşsunuz ya.
Gel abi gel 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 gel. Bak kanka bu savaş gemisi.
Gel gel gel.
Burayı biliyorum. Hatta bunun içine de giriliyor abi biliyor musunuz?
Bak burada da şey var abi.
Gemi mi var abi?
Normal Karayip korsanlarından bir tane gemi. Burada da kaydırak var.
Aa bak burayı bilmiyorum. Beyler bak dediğim gibi.
Bak yukarı gel abi. Gel yukarı.
Beyler Hunter Gaming'deyiz tekrar diyorum. Server çok güzel zaten kötü olsa ekip halinde oynamayız abi.
Aynen.
Evet.
Baksana abi 10 numara ya.
Ben ilk defa böyle yerler görüyorum bu arada.
Ben de yalnız yani cidden 3 yıllık MTA oynuyoruz ilk defa böyle şeyler görüyorum.
Bak.
Şu arkadaş kim abi motorlu?
<laughs> Bilmiyorum.
Bu buradan dur.
Ama mesela bizi rahatsız etmiyor. Çoğu arkadaş bizi rahatsız ediyor.
Evet gel Umut ben geçtim abi devam ediyorum.
Video çekiminde.
Kanka gel.
Kanka geleyim de oradan sonrası yok.
Öyle bir yapmışlar ki.
Ya biraz daha ilerliyorsun sonra ilerleyemiyorsun.
Ciddi misin abi?
Arda arabanı tamir et patlayacak yok.
Evet abi motor harici ilerleyemiyoruz. Aa burada ne var baksana. Yok aynı ilerleyemiyoruz.
Bilmiyorum kanka.
Ne, neyse videoyu burada çıkışta bitiririz beyler.
Gel Kaan. Tamam. Kaç dakika oldu Kaan?
Ee, şu an 11 dakika beyler. Videoyu muhtemelen böyle biz her videoyu zaten son attığımız video görürsünüz. Böyle hep 15 dakika, 14, 18.
Uzun tutuyoruz biraz.
Uzun tutmaya çalışıyoruz. Fazla da uzun olmasın olmasını istemiyoruz. Canı sıkılmasın yani sonuçta.
Aynen. Bu video biraz daha duyuru kıvamında oldu. Önemli olan bundan sonraki videoyu izlemeniz sizin. Bundan sonraki video çok güzel. Cidden çok güzel bir rol dönüyor. Çok keyifli bir rol dönüyor.
Aynen.
Biz çekerken bayağı zevk aldık. Yani hatta belki bilmiyorum Kaan editle koyar mı arka planları falan. Kamera arkasını cidden zevkliydi yani.
Aynen. Biliyorsunuz bundan sonra günde iki video abi.
Umut oradan yetişiyor.
Hop geldim abi şöyle. Neyse beyler burada videomuzun bitişini yapalım. Bu arada bu araba dizide bu arabayı ben kullanacağım beyler. Onu şimdiden söylüyorum.
Tamam söz abi söz.
Yol tutuşu fena. Dizide ben bu arabayı kullanacağım. Beyler abone olmayı atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Yorum çok önemli. İlk like atan yorumu yazsın, SS'ini alsın, Discord'dan yollasın bize ki videoya konuk alabilir.
Aynen.
Beni itmeyin ha.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın. Bye.